Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün güncel futbol muhabbetlerine devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere futbola dair bu zamanlarda hiçbir şey olmuyor. Bunun sebebi de koronavirüsünün devam etmesi. Birçok lig durduruldu, hatta çoğu lig durduruldu. Bunun sürecinde de Süper Lig'in de durdurulduğunu dün duyurdular. Bence mantıklı oldu, durdurulması gerekiyordu çünkü yani insanlar zaten maça gitmiyor, futbolcuların da hayatları tehlikeye giriyordu. Bu şekilde sıkıntılar oluyordu yani. Hani insanlar ne yapacağını bilmiyordu. Ayrıyetten de yani kimse de futbol oynamak istemiyordu. Sonuçta böyle bir şey var. Yani çok kötü oluyor. Şu anda zaten son dakika, yani bugün Perşembe günkü koronavirüsü gelişmelerini de söyleyelim. Milli basketçi Furkan Korkmaz'ın formasını giydi. NBA ekibi Philadelphia oyuncular antrenör ekibi antrenör ekibi basketbol operasyonunda yer alan personellere koronavirüs testi yaptırdı ve 3 kişi de sonucun pozitif çıktığı açıklandı. Yani sıkıntı yani. Yani adamlarda pozitif var. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca koronavirüs sayısının 359'a yükseldiğini ve 85 yaşında bir kadının hayatını kaybettiğini açıkladı. Toplamda ölü sayısı 4 olduğunu belirtti. Galatasaray Kulübü 2. Başkanı Abdurrahim Albayrak'ın koronavirüs testi negatif çıktı. İkinci testin yapılması bekleniliyor. Amerikan Basketbol Ligi yani NBA yönetimi yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle takımlardan antrenman tesislerini kapatmalarını istedi. Beşiktaş Kulübü koronavirüs salgını nedeniyle Kartal Yuvası mağazalarını geçici olarak kapattığını açıkladı. F1 yönetimi Zandvoort, Barcelona ve Monaco'da GP'lerin ertelendiğini duyurdu. TFF Başkanı Nihat Özdemir, niyetimiz 27 Haziran'a kadar seyircili bir şekilde liglerimizi tamamlamak açıklamasını yapmış. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu ile federasyon başkanları bir araya geldiği koronavirüs toplantısının ardından karar verildi ve Türkiye'de liglerin ertelendiği açıklandı. İngiltere Futbol Federasyonu koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında daha önce 4 Nisan'a kadar durdurduğu bütün futbol organizasyonunu en az 30 Nisan'a kadar uzatıldığını açıklamış. Premier Lig ekiplerinden Chelsea koronavirüs salgını nedeniyle çalışma şartlarını zorlaşan sağlık çalışanlara Stamford Bridge'de bulunan bir otel kapısını açmış. İskoç ekibi Hearts yeni tip koronavirüs Covid-19 nedeniyle liglerin ertelenmesiyle oluşan gelir kaybı nedeniyle futbolcu, teknik ekip ve personel maaşlarını Nisan ayı itibariyle %50 düşürüldüğünü açıkladı. Maaş kesintisini kabul etmeyenlere sözleşme feshi önerilecekmiş.
TFF İcra Kurulu liglerin bir ay ertelenmesi yönünde karar aldı. Başkan Nihat Özdemir, Gençlik Spor Bakanı görüştükten sonra açıklama yapmış. Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Muharrem Kasapoğlu'ndan açıklama. Futbol, basketbol ve voleybol federasyon başkanları Kulüpler Birliğimiz ile 1.30'da bir araya gelerek koronavirüse yönelik süreci değerlendireceklermiş. İtalya Serie A ekiplerinden Napoli 23 Mart Pazartesi günden itibaren takımın antrenmanlara başlayacağını açıklamış ki bu çok riskli bir şey. Yani kötü. Geçtiğimiz günlerde koronavirüs testi belirsiz şekilde çıkan Flamengo'nun teknik direktörü Jorge Jesus yapılan testin negatif çıktığını açıkladı. Bunu Fenerbahçe istiyor diye biliyordum bu teknik direktörü. O yüzden bir tık sıkıntı olacak. Nijerya Futbol Federasyonu tüm futbol faaliyetlerini 4 haftalığına duyurduğunu açıklamış. Alparslan Öztürk virüsün tehdit ettiği tüm ligler ertelenmişken hala karar bekliyoruz. Eğer herhangi bir idman, kamp, yolculuk ve maç sırasında ben bu virüsü kapar ve 3 yaşındaki ikizlerime ya da 4 aylık hamile eşime bulaştırırsam sebep olan hiçbir yetkiliye hakkımı helal etmeyeceğim demiş. Uluslararası Futbol Federasyonlar Birliği FIFA 2021'de Çin'de düzenlenmesi planlanan FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nın ileri bir tarihe ertelendiği açıklanmış. Yani seneye olacak şeyi yine ertelemişler. Zaten dün 191 hasta olduğu daha söylenildi. Ayrıyetten koronavirüsüne yakalanan NBA oyuncularını söyleyelim. Kevin Durant yakalandı bildiğiniz üzere. Rudy Gobert yakalandı. Donovan Mitchell yakalandı. Christian Wood yakalandı. Bir de adları henüz açıklanmayan 3 Brooklyn Nets oyuncusu açıklanmış. Koronavirüsü nedeniyle ertelenen turnuvalar Euro 2020 Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, Diamond League, Kupa Amerika, Voleybol, Çev Voleybol, NBA Euroleague, PGA Avrupa Turu, Tenis, NHL, yani şey olmaz şey diyebiliyorum, Amerikan futbolu diyebiliyorum, yanlış olmasın. <clears throat> F1 Grand Prix, Formula 1 yarışı yani. Kayak Dünya Şampiyonası, Rugby Şampiyonası, Beyzbol Ligi. Bunların hepsi ertelenmiş. Koronavirüs nedeniyle ertelenen ligler: İspanya, İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya, Portekiz, Hollanda, Belçika, Avusturya, Danimarka, İsviçre, Slovakya, Macaristan, Rusya, Azerbaycan, Ukrayna, Polonya, Kolombiya, Amerika, Çin, Japonya, İran, Meksika, İrlanda ve Türkiye. Ayrıca Romanya da var. <coughs> Koronavirüse yakalanan futbolcular. Trabzon'un eski oyuncusu Hyun-Jin Suk'un da koronavirüs testinin pozitif çıktığı açıklanmış. Hannover 96 forması giyen Tino Huber futbol dünyasında koronavirüs testi çıkan ilk pozitif futbolcu olmuş.
Michel Frey'in de forma giydiği takımda da birkaç kişi çıkmış ama isimlerini vermemişler. Everton bir futbolcu semptomları sapmasının ardından takım ve YT ekibin karantina aldığını açıklamış. Ayrıyetten Rugani oldu bildiğiniz üzere. Benjamin Mendy de oldu. Bournemouth'un 40 yaşındaki kalecisi Arthur Boric de olmuş. Yani durum kötü. Bu sene artık yani bu 2020 yılı olarak söylüyorum. Futbol olur mu? Yani sporla herhangi bir faaliyet olur mu? Yani aşılar bulana kadar kimsenin oynayacağını düşünmüyorum ben. Yani okullara falan da gidilmiyor zaten bildiğiniz üzere ki durumlar oldukça sıkıntılı. İnşallah en yakın zamanda çözüleceğini düşünüyorum ama hani emin konuşamıyor kimse çünkü hastalığın ne olduğu da belirsiz yani. Ki şöyle bir muhabbet var, hastalığın geçtiğini söylüyorlar ve 2 hafta sonra, yani bir hafta sonra falan hastalık tekrardan nüksediyor gibi bir muhabbet de var. Yani insanların <clears throat> ne yapacağı dediğim gibi hiç belli değil. Yani çok zor bir durum. En kısa zamanda da çözülür ki herkes evde şu an. Sizden de tavsiye, benden tavsiye yani. İzleyen arkadaşlara söylüyorum. İzleyecek arkadaşlara da söylüyorum. Mümkün oldukça dışarı çıkmak zorunda kalırsanız da maskenizi ve kolonyanızı eksik etmeyin ya da dezenfektan şeyinizi eksik etmeyin. Ya bunlar önemli şeyler. Lütfen yani dışarı çıkmamaya gayret gösterin ki sizin için de sıkıntı olmasın. Genç insanlara belki bulaştığı zaman pek bir sıkıntı olmadığı söyleniyor ama sonuçta evinizde anneniz, babanız ya da herhangi bir büyüğünüz, dedeniz, babaanneniz, anneanneniz fark etmez. Yani onlara geçerse onlar için daha sıkıntı oluyor ki bunu bildiğiniz için de siz dışarı çıkın demiyorum. Genç olan arkadaşlar, yani ben de gencim sonuçta. Hiçbir şekilde mümkün oldukça dışarı çıkmayın. Yapılan kararlara her zaman onaylayın. Yani aileniz izin vermiyorsa sırf bu olay yüzünden kavga falan etmeyin. Hiç gerek bile yok. Çünkü haklılar. Ben kurtulurum, bana bir şey olmaz demeyin, herkes oluyor. Sonuçta dediğim gibi kötü bir hastalık yani. Kimsenin başına gelmemesi gerekiyor. Ayrıyetten zaten bildiğiniz üzere bu sene de Dünya Kupası vardı İtalya'da. O da iptal oldu. Ki onun da iptal olması gerçekten doğru bir karardı. Çünkü Avrupa'da oynanacaktı ve Avrupa çok kötü durumda şu an. Özellikle İtalya. Zaten her zaman söylüyorum. Açılış maçı İtalya'daydı. Türkiye-İtalya arasındaki maç. Ya bu gerçekten Türkiye için iyi olurdu ve Türkiye'nin yani bir bakımı da Türkiye'nin işine geldi. Çünkü çok sakatlıkları vardı Türkiye'nin. Merih olsun, Ozan Kabak olsun, Cenk Tosun olsun falan.
Bunlar bakıma sıkıntı olacaktı. O yüzden seneye olması daha iyi oldu. Herkesin işine geldi. Bu saatten sonra da ligler oynanılır mı? Bence oynanılmaz. Yani Süper Lig'de zaten bir muhabbet dönüyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. İşte playoff karşılaşması oynanılacak diye. O da ne kadar doğru olur bilmiyorum dediğim gibi. Yani ligin bu saatten sonra oynanılması bence çok zor. İnşallah da yani en kısa zamanda bir çözümü gelir ve herkes izledi, yani futbolu izleriz ya da normal hayata döneriz. Yani dediğim gibi bu liglerin ertelenmesi vesaire çok iyi oldu. Çünkü mesela seyircisiz olan maçı izliyoruz. Yani bu hafta geçen hafta seyircisiz maç oynandı. Çok kötüydü yani, bayağı kötüydü. İnşallah en kısa zamanda bir çözümü bulunur ve herkes normal hayatına döner diyorum. Diyeceklerim bu kadar. Beni takip etmek istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Dediğim gibi çok sağ olun, çok teşekkürler. Herkese iyi günler. Abone olmayı unutmayın.